Merhaba, bugün son yıllarda televizyon alırken her tüketicinin aklına takılan bir soruyu cevaplayacağız. Nanocell mi alalım, QLED mi alalım? Nanocell LG'nin ürettiği bir televizyon modeli, QLED ise Samsung'un modeli. Bu videoda Nanocell ve QLED'i açıklayacağız. Ardından da hangisini tavsiye ediyoruz, hangisi daha popüler, bunların üzerinde duracağız. LG ve Samsung televizyonlarının özelliklerinden bahsettikten sonra videomuzu bitireceğiz. Tüm videolarımda olduğu gibi bu videoda da herhangi bir sponsorum yok. Nanocell ile başlayalım. Nanocell teknolojisi panel üzerinde bulunan 1 nanometre ölçüsündeki nanopartiküller sayesinde soluk renkleri filtreler, canlı ve gerçek renkler üretir. Yani donuk renkleri gidermek ve saflığını arttırmak için temizleyici görevi gören nanopartiküller kullanılmaktadır. İstenmeyen renkleri görüntüden kaldırarak daha saf, daha pür, daha keskin bir renk veren teknolojidir aslında. Nanocell TV'ler IPS ekranı da kullanmaktadır. IPS ekranı nedir? Geniş görüş açısı sunan ekran demektir. Bu durumda IPS ekranlar yani NanoCell TV'ler bir adım daha öne geçmekte. Yani LG'nin nanoteknolojisi Samsung'a göre biraz daha ön planda olmaktadır. 2020 yılından sonra Alpha 9 denilen işlemci kullanan derin öğrenme algoritması sayesinde görüntüyü analiz ederek kalitesini yükseltmekte. Ne demektir bu? Yani gelen görüntü eğer kaliteli değilse bu Alpha 9 sayesinde görüntü daha keskinleşerek daha netleştirilmekte. Yani daha net bir görüntü elde edilmektedir. Teknoloji sürekli gelişiyor. HD, Full HD, Ultra HD, 4K, şimdi de 8K. Evet, yeni çıkan televizyonlarda 8K desteğini görebiliyoruz artık. Sadece teknoloji değil, görünüş olarak, dizayn olarak da ambiyansını bozmaması için bir tablo görüntüsü şeklinde televizyon tasarlanmış. Bunun yanında oyun oynayanlar için de her şey düşünülmüş. Daha canlı, daha net ve dev ekranda oyun oynamak lüksünü vermişler. Oyun oynarken en önemli unsurlardan birisi de suni, yani yapay olmaması, yani oyunun içinde kendimizi hissetmemizdir. Bu görüntü netliği sayesinde başarılmış ve aksiyon ve kalite birlikte bize sunulmuş. Oyun oynarken en önemli sıkıntılardan birisi ekranda gecikme veya takılma olması. Nanocell bunu aşmış ve düşük gecikme modu sayesinde bu aşılmış ve görüntünün gerçek zamanlı oyun oynama deneyimini eksiksiz hale getirmiş.
Oyun oynarken hepimizin yaşadığı başka bir sıkıntı giriş gecikmesini yaşamak. Bu NanoCell sayesinde düşük giriş gecikmesi ile rakiplerimize daha hızlı karşılık verebilmekteyiz. Hiç şüphesiz teknolojinin bize kazandırdığı en büyük kolaylıklardan birisi sesli komut sistemi. Hey Mercedes, Hey Siri, şimdi de Hi LG modu gelmiş. Sesli komut sistemi sayesinde hiçbir tuşa basmadan istediklerimizi çok kolay yönetebilmekteyiz. Telefonumuzdaki görüntünün televizyona aktarılmasını istedik bir anda. Bu artık Apple AirPlay 2 desteği ile doğrudan cihazımızdaki video ve fotoğrafları televizyonda görebilmekteyiz. Benzer şekilde Apple HomeKit desteği sayesinde Hey Siri uygulaması üzerinden televizyonu açıp kapatma, değiştirme, sesi arttırma özelliklerini kullanabilmekteyiz. Her televizyon aldığımda acaba bir sonraki televizyonda neler üretilebilir diye düşünüyorum ve bunu aşıyorlar her seferinde. Artık televizyonlara ortak bağlantı noktası sayesinde LG ThinQ All TV programı ile evimizdeki tüm cihazları bundan kontrol edebiliyoruz. Mesela Hi LG fırını kapat diyerek bütün noktaları burada birleştirebiliyoruz. Ve tüm bunları otomatik hale getirebiliyoruz. Yani Hi LG iyi geceler dediğimizde ışıkların kapatılması veya havalandırmanın, klimanın kapatılması birlikte yapılabiliyor. Televizyonda maç severler de düşünülmüş. Maçı kaçırmamak için maçtan önce, maç sırasında veya maçtan sonra ekran üzerinde belirerek sizi bilgilendiriyor. Maçın ne zaman başlayacağını veya skor bilgilerini göz önünde tutarak size haber veriyor. Her yere giren yapay zeka tabii ki televizyona da girmiş. Ana görüntüleme düzenine göre sevilen programlar, kanallar sesli komut özelliğiyle önümüze gelmekte. LG'nin nano teknolojisi içinde 7 farklı modeli mevcut. Bunların 8K, 4K özelliğine, işlemcisine, ekran boyutuna ve özelliklerine göre fiyatları değişmekte. Burada özelliklerini sizin için ekledim. Bunları inceleyebilirsiniz. LG sinema severleri de düşünmüş. Evinizi sinema salonuna dönüştürme deneyimi yaşatmak için elinden geleni yapmış.
Double Vision teknolojisi sayesinde her bir sahne için en iyi görüntü ayarlarını sağlayan sahne analiz yöntemiyle geliştirilmiş renk doygunluğu ve kontrastı sunan en iyi gelişmiş HDR çözümüdür. Yani Double Vision en iyi görüntü kalitesini sağlamak için yapılır. Dolby Atmos ise her nesnenin hareketini gerçekçi bir şekilde yakalar ve ses sistemiyle gerçekçi bir performans sunmaktadır. Hem Double Vision hem Dolby Atmos bir araya geldiğinde gerçek bir sinema deneyimi yaşattığını iddia etmekte LG. Peki Samsung'un QLED'i nedir? QLED aslında görüntü kalitesini iyileştirmek için kuantum noktalarını kullanan bir LED TV'dir. Kuantum yayan diyot anlamına gelen QLED, OLED'e benzer fakat farklı bir mantıkla çalışmaktadır. LED'in sağlayabileceği neredeyse saf ışık üreten bir filtre gibi davranan kuantum dot, uygun ışığa maruz kaldığında dalga boylarındaki parlak renkleri kuantum noktaları ile televizyonda yansıtan bir filtre görevidir. Dahili ışık sensörleri sayesinde odada bulunan ışık düzeyi değiştiğinde kendini ona göre ayarlamakta ve netlik kalitesini değiştirmektedir. Işığı açtığımızda, karanlık olduğunda veya perdeyi açtığımızda görüntüdeki bulanıklık bu teknoloji sayesinde geçmekte ve daha rahat bir görüntü izleyebilmekteyiz. Hassas arkadan aydınlatma kontrolü sayesinde mevcut olan ışığı ve karanlığa bağlı olarak sürekli açılıp kapanmakta ve renk canlılığını tama göre dengelemektedir. QLED'in sunduğu geniş izleme açısı teknolojisiyle birlikte daha parlak, daha keskin, daha canlı renkler odanın her yönünden eşit bir şekilde izlememizi sağlamaktadır. Samsung da oyun oynayanları düşünmüş ve oyun performansını arttırmak için yine elinden geleni yapmış. Gerçek oyun iyileştiricisi ve düşük girdi gecikmesi teknoloji sayesinde ekranda meydana gelen gecikmeler engellenmekte ve artık gecikmeden dolayı kaybettiğimiz oyunları geri almaya başlayacağız. Samsung'un yeni bir teknolojisi mevcut. O da OTS, yani nesne takip eden ses anlamına geliyor. Bu sayede ses ekranda nesnelerin hareketlerini takip ederken her zamankinden daha dinamik bir şekilde akar. Dahili hoparlörler sese hareket etmek ve en iyi duyulacağı yere gitmek için gereken özgürlüğü sağlayarak tamamen gerçekçi ve 3 boyutlu bir ses deneyimi sağlamaktadır.
Hepimizin başına gelmiştir. Gürültülü bir ortamda televizyon izlemeye çalışırız, sesi anlamaya çalışırız ama gürültüden bir türlü anlayamayız. İşte bu aktif ses yükseltici teknoloji sayesinde televizyondan gelen sesleri daha iyi anlamamızı sağlamakta. Yani insanlara susun, şunu anlamaya çalışıyorum demek yerine bu teknoloji sayesinde net bir şekilde televizyondakileri anlayabilmekteyiz. Samsung ses sistemi üzerinde çok durmuş. Uyum sağlayan ses sayesinde ses türünü belirlemek ve işlemek için her sahneyi gerçek zamanlı analiz ediyor. Ses giriş sinyallerinin ayrılması ve sınıflandırmasıyla sahneye en uygun temel özellikler belirlenerek işleniyor, sonrasında bize yansıtılıyor. Sinema keyfini evde televizyonla yaşayamamamızın en büyük sebeplerinden birisi sesin her yerden gelmemesi. Yani televizyonun altındaki hoparlörlerden gelince tabii istediğimiz performansı elde edemiyoruz. Samsung bunu Q-Symphony teknolojisiyle sesin her yerden gelmesini sağlayarak aynı sinemada izler gibi alttan, yukarıdan, aşağıdan net bir şekilde sesin dağılmadan kulağımıza gelmesini sağlamakta bu teknolojiyle birlikte. Televizyonun çerçevesi neredeyse kaldırılmış artık. Siyah köşeler tamamen küçültülmüş. Neredeyse görünmez çerçevesi sayesinde dikkatimizi tamamen ekrana verebileceğiz ve daha geniş bir alanda izleyebileceğiz. Ultra ince tasarımıyla QLED gerçekten dikkat çekmekte. Göz alıcı tasarımı sayesinde arka planda kaybolmakta ve televizyonun tüm odaya hakim olmasına engel olmakta. Yani burada televizyonun yer kaplama hissi ortadan kaldırılmış durumda. Samsung'un en çok hoşuma giden özelliklerinden birisi ambiyans modu oldu. Telefonumuzda çektiğimiz bir fotoğrafın veya bir dokunun televizyon ekranında sanal bir görüntüsü oluşmakta. Böylece odayla iç içe görünüm kazandırmakta. Yani odanın bir parçası haline gelmekte. Samsung bu defa görünmezliğe önem vermiş. Gerek teknolojisiyle gerek ultra ince tasarımıyla ayrıca tek bir görünmez kablo tasarımı sayesinde kablo karmaşasından kurtulmuş ve odayla bütünleşen bir televizyon deseni ortaya koymuş. Yani televizyon var mı yok mu, ekstra yer kaplıyor mu gibi endişeleri ortadan kaldırmış. Gerçekten bu konuda Samsung bir adım öne geçmiş. Samsung Smart Hub ve tek uzaktan kumanda teknoloji sayesinde farklı aletleri tek uzaktan kumandaya bağlamış ve bu sayede bizi karmaşadan kurtarmış. Samsung'un beğendiğim diğer bir özelliği de bu oldu. Tek bir dokunmayla telefondaki video veya fotoğraf artık televizyonda görülebilecek.
Hem televizyon izlemek istiyorum hem de telefonumdaki ekranı televizyondan yansıtmak istiyorum derseniz artık Samsung'un QLED teknolojisiyle bu imkansız değil. LG'deki Hi LG uygulaması QLED ekranlarda da var. Bixby uygulaması sayesinde sesli komutla her türlü isteğimizi gerçekleştirmektedir. LG'deki özellik Samsung'da da mevcut. Smart Things teknoloji sayesinde akıllı cihazların hepsi aynı ekranda görünmekte ve uygun olan cihazların hepsi tek ekrandan kontrol edilebilmektedir. Evet, LG'nin ve Samsung'un artı ve eksi yönlerini sizlere paylaştım. Tüm teknolojik yeniliklerini burada anlattım. Umarım faydalı olmuştur. Sorularınız olursa yorum kısmında yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna ve kanalımıza abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda yeniden görüşmek üzere.